Evet dostlar, herkese hayırlı günler. Şimdi özellikle sizlere bahsetmek istediğim bir konu var. Hepinizin bilmiş olduğu gibi ben sizlere bir söz verdim. Yaklaşık olarak bir hafta daha sizlere portföy planlamasında yardımcı olacağım. Bu portföy planlamasında e, varant almak istemeyenler, hisse almak isteyenler için güzel bir çalışmam var. Bu da Galatasaray hissesi için. Galatasaray hissesinin şu an anlık fiyatı bir nokta otuz yedi olması lazım. Biz bunu sabahtan toplamaya başladık. Bunu sizlere e, hisse bazında paylaşmak istediğim son hisse olarak e, sunmak istiyorum. Bu hissemizin direnç seviyesi bir nokta kırk dokuz, hedef bölgesi olarak da şöyle göstermek istiyorum. iki nokta kırk ile iki nokta elli sekiz seviyeleri. Umarım herkese hayırlı, güzel bir çalışma olur. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Kesinlikle ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese hayırlı, bol kazançlar diliyorum.